Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki sıcak gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle Onur abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Murat, nasılsın?
Abi çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok sağ ol, eksik olma. Artık e, uzun süredir beklediğimiz derbi geldi çattı. Galatasaray şampiyon olarak bu akşam Fenerbahçe'nin karşısına çıkacak. Tabii ki biz de merakla bekliyoruz nasıl bir maç olacak yani. Çünkü futbol tarihimizde çok fazla yaşamadığımız bir derbi olacak. Galatasaray maçtan sonra şampiyonluk kupasını kaldıracak. Biz de bekliyoruz, enteresan hikayesi olan bir derbi olacakmış gibi geliyor sanki bana.
Evet, yani şimdi, e, derbi ayrı bir heyecan tabii. Bir yandan da Galatasaray taraftarında şu anda yani derbiden sonraki kutlamaları düşünüyor. Hani onu da zaten, e, bugün bu yayında konuşacağız. İzleyicilerimize de ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. E, yayına böyle birkaç dakika geç başladık. Onlar da, e, yorumlarını yazmaya başlamışlar. Onlara da ayrıca teşekkür edelim. E, abi istersen akşamki maçın böyle, e, beklentileriyle başlayalım. Hani muhtemel bir on bir, Okan Hoca, e, bir sürpriz yapar mı yoksa yine, e, bildiğimiz işte Rashica'lı, Kerem'li, Mertens'li on bir ile mi çıkar? Bunu biraz konuşalım istiyorum. Sonrasında diğer detaylara geçelim.
Açıkçası bazı değişimler olacağına dair bilgiler geliyor Murat Florya'dan. Hani tam kesinleştiremedik ama özellikle son haftalarda performansı sürekli tartışma yaratan Mertens ve Oliveira ikilisinin değişebileceğine yönelik bazı iddialar, duyumlar geliyor kulağımıza. Mesela son Ankaragücü maçında Barış Alper'in oyuna girmesi, işte Rashica'nın on numara pozisyona geçmesinden sonra Galatasaray biliyorsun üçüncü golü bulmuştu ve ardından dördüncü gol ve şampiyonluk gelmişti. Yani hocanın yine böyle bir düzenle sahaya çıkabileceği, yani on numara pozisyonda Rashica'nın sağ kanatta Barış Alper'in oynayabileceği bir düzenin olacağı konuşuluyor, iddia ediliyor. Yine Oliveira'nın yerine Berkan'ın oynamasının gündemde olduğu iddia ediliyor. Şu an, şu anda bunları doğrulatamadık. Bunlar şu an iddia düzeyinde. Tabii maç saati yaklaştıkça biraz daha net bilgiler alabiliriz ama sanki Okan Hoca'nın ilk on birde bazı değişimler yapabileceği e, gündemde. Ya benim çünkü aldığım bilgiler de o yönde. Hatta Savaş Çorlu da sanırım sabah saatlerinde bununla ilgili bir tweet atmıştı ki onun genellikle maç günleri verdiği on birler tutar.
Evet.
E, o da öyle bir iddiadan bahsetti. Yani o yüzden de ilk on birde böyle bir iki değişiklik sanki bekleyebiliriz. altı gibi zaten resmi kadro açıklanacak ama bence birkaç saat içinde net bir bilgi alabiliriz o konuda.
Evet, yani özellikle abi sosyal medyada, e, mesela Yusuf Demir'in bu maçta on birde başlayacağı böyle çok söylendi, konuşuldu. Hani acaba Okan Hoca Yusuf'u başlatacak mı diye.
Yok.
Onun dışında tabii farklı söylemler.
Yok.
Senin de söylediğin gibi aslında Berkan'ı on birde başlatması yine böyle beklenen bir şeydi sosyal medyada ama tabii birkaç saat içinde daha net bir şekilde göreceğiz gibi duruyor bunu.
Yani Yusuf, Yusuf Demir olayı tam bir macera olur yani. Öyle bir şey mümkün değil.
Sonuçta bu bir derbi maçı ne olursa olsun. Evet, yarışı etkilemeyecek belki ama Galatasaray'ın şampiyon unvanıyla çıktığı bir Fenerbahçe derbisinden bahsediyoruz. Dolayısıyla kazanılması gereken bir maç. Okan Hoca'nın bu yüzden on bir tercihleri bir macera değil, kazanma ihtimali kağıt üzerinde arttıracak değişiklikler olacaktır Okan Hoca'nın kafasında. Yoksa Yusuf Demir bugüne kadar neredeyse son dokuz on haftada hiç oynamamış bir oyuncunun çıkıp derbide forma giymesi yani çok mantıksız, mantıklı olmaz.
Evet.
Benim sadece beklentim Barış Alper ya da Berkan'ın ya da ikisinin birden on bire girmesi şeklinde olabilir belki.
Evet, yani bu tarz bazı sürprizler elbette olabilir ama Okan Hoca, e, bunlara yer vermeden, e, kendi on biriyle, haftalardır izlediğimiz on biriyle de tabii çıkabilir. Bunu da, e, göreceğiz.
Doğru. Ha, tabii. Bu da bir ihtimal, evet.
Şimdi, evet. Şimdi, e, yani aslında derbiden çok abi biraz maç sonu, yani derbi sonu da merak ediliyor taraftarlarca. Çünkü, e, Galatasaray'da çok büyük bir kutlama hazırlığı da var. İşte, e, sanatçılar var, e, sahneye çıkacak. Onun dışında görsel şölenler var. Biraz da bunları konuşmak istiyorum. Yani Galatasaray taraftarını bu akşam ne gibi sürprizler bekliyor?
Yani ben şöyle söyleyeyim. Ee, sanırım Galatasaray tarihinin en görkemli şampiyonluk kutlaması olacak bu akşam ki aslında biliyorsun şampiyonluk kutlamaları genelde maç günleri olmaz.
Evet.
Şampiyonluk garantilenir. Ondan sonra bunun için ayrı bir organizasyon yapılır. Bunun bir ön hazırlığı yapılır. Bugün daha farklı bir şekilde maçtan sonra bir kupa töreni olacak. Dolayısıyla yönetimin burada aslında bir dezavantajı var. Maç bitecek, hemen bir saha içinde kısa sürede pratik bir organizasyon yapılması gerekiyor. Ama buna rağmen son dönemin, son yılların belki de Galatasaray tarihinin en görkemli, en güzel şampiyonluk kutlamalarından biri olacakmış gibime geliyor benim. Şunu söyleyeyim önce. Ben geçen A Spor yayında söyledim. Bazı taraftarlar bana tepki gösterdi. Yani Fenerbahçe'nin bugün Galatasaray'ı yenmesi bence şampiyonluk kutlamalarının sönük geçmesine sebep olur. Sonuç itibariyle bir Fenerbahçe yenilgisi, iç sahada alınabilecek bir yenilgi. İşin sonunda şampiyon olsa bile Galatasaray mutlaka duygusal anlamda oradaki enerjiyi aşağı çeker. Aşağı çekmemesi mümkün değil yani. O yüzden de galibiyet halinde bir şampiyonluk kutlaması tabii çok daha görkemli bir hal alıyor ve beraberlik halinde. Bir kere şunu söyleyelim, yani e, konserler olacak. Geçen hatta onun Ceren'le yayınımızda söylemiştik. Bir Icardi Simge Sağın düetinden bahsetmiştim. O gerçekleşiyor. Yani iki bin on yedi on sekiz sezonunun şampiyonunun biliyorsun sembol şarkısı O Sen Olsan Bari'ydi. Ve Aleyna Tilki gelmişti Nef Stadyumuna.
Evet.
Gomis de düet yapmıştı. Bugün de aynı şekilde Simge Sağın şarkısını söylerken Gomis sahaya giriş yapacak ve Aşkın Olayım şarkısını, artık sezonun en hit şarkısını beraber söyleyecekler. Tabii ki o andaki coşkuyu muazzam olacaktır tribünlerde.
Çünkü tüm sezon Galatasaray tribünlerinin en çok söylediği şarkı Aşkın Olayım şarkısıydı. E, Icardi ile ölümsüzleşmiş bir şarkı haline geldi artık ve Simge Sağ'ın Icardi buluşması sanırım çok fazla heyecan verici olacak. Onun dışında Kenan Doğulu'nun bir konserini bekliyoruz. Kenan Doğulu konseri olacak. Birkaç sürpriz sanatçı daha gelebilir Nef Stadyumu'na. Tabii ki çok önemli bir ışık ve ses gösterisi olacak bu akşam Nef Stadyumu'nda. Onu belirtelim. Artı şöyle bir planlama yapılıyor. Dev bir ekran üzerinden bir aslan hologramı ya da bir aslan görüntüsü tüm statta gözükecek şekilde yayınlanması planlanıyor. Tabii ki bu kısa sürede nasıl yapılacak bunlar pratik şekilde onları bilemiyoruz ama mutlaka yönetim bunun hazırlığını yapmıştır. Ve tabii ki bazı eski futbolcuların mesela statta olmasını bekliyoruz. Bazı efsane oyuncuların, Wesley Sneijder'in mesela bu akşam statta olmasını bekliyoruz. Wesley Sneijder stada gelirse Mertens'te de onların farklı bir düeti olabilir, onu söyleyeyim. Biliyorsun Galatasaray dördüncü yıldızı taktığı maçtan sonra e, sen Fener Ağlama şarkısını söylemişti Sneijder ve uzun süre konuşulmuştu.
Evet.
Bu akşam da bir Mertens'ten benzer bir performans görebiliriz. Tabii ki yani Galatasaray'ın kutlamalarında ana tema mutlaka ezeli rakiplere, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a göndermeler olacaktır. Onlara yönelik tezahüratlar olacaktır mutlaka. Ve bizim de bilgisini alamadığımız mutlaka özel şovlar, özel sürprizler olacak. Yani bence taraftarlar evet uzun bir akşam geçecek Nef Stadyumunda. Maç yedide başlıyor. Büyük ihtimalle gece yarısını geçecek kutlamaların bitmesi ama unutulmaz bir akşam olacak bence.
Evet, yani, e, ayrıca taraftarları böyle sürprizler de bekleyebilir ki işte Wesley Sneijder dedik, Sneijder'in mesela yine gelmesi gündemde.
Mutlaka, mutlaka. Aynen.
Şimdi bir izleyicimiz yazmış, e, Fatih Terim davet edildi. Fatih Terim yine statta olabilir. Yani gelme ihtimali bulunuyor.
Aynen. Hoca davet edildi. Yani daha önce hiç yapmadı Fatih Terim bunu. Yani hiçbir Gal- teknik adam olarak Galatasaray'ın başına değilken hiçbir maça ya da şampiyonluk kutlamasına hoca gelmemişti bugüne kadar. Ama ben bu akşam gelmesini bekliyorum. Gelirse çok daha güzel olur tabii ki Nef Stadyumunda kutlamalar. Hoca sonuç itibariyle Galatasaray'ın efsanesi ve divan kurulu üyesi. Teknik direktör Apoletti'nin dışında böyle de özellikleri var hocanın. Dolayısıyla bu akşam maça gelmesi tabii ki oradaki atmosferi daha da üst seviyeye taşıyabilir.
Evet, yani aslında, e, maçla alakalı ve kutlamalarla alakalı böyle şimdilik, e, bunları söyleyebiliriz. Yani, e, saatler ilerledikçe daha detaylı bilgileri de, e, paylaşmaya çalışacağız diyelim.
Aynen.
Şimdi biraz da tabii, e, izleyicilerden gelen yorumlara da şöyle göz atmak istiyorum abi. Mesela Medet Bey yazmış. Galatasaray tarihinde olan en gereksiz maçını oynayacak bugün demiş. Yani bazı taraftarlarda böyle bir düşünce de var. Hani zaten işte şampiyon olduk, her şey bitti. Bu Fenerbahçe maçına da böyle hani kutlamalar öncesi son bir derbi gibi bakıyorlar.
Ben katılmıyorum. Bence çok önemli bir maç. Neden bir önemli bir maç? Yani Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi yenip içeride ardından şampiyonluk kutlaması bence ezeli rekabetteki psikolojik dengeler açısından son derece önemli.
Yani Galatasaray'ın zaten son dönemde ezeli rakiplerine karşı ciddi bir psikolojik üstünlüğü var. Çünkü kupa sayısında, şampiyonluk sayısında giderek makas açılıyor. O yüzden de bu psikolojik faktör gittikçe kendini hissettirirken bir de Galatasaray'ın içeride Fenerbahçe'yi yenip elli bin taraftarın önünde ardından kupa kaldırması bence, bence ezeli rekabetteki en özel anlardan biri olur. O yüzden de e, bence bu, bu akşamki maç son derece önemli bir maç. Galatasaray'ın bu kadar psikolojik avantajla sahaya çıkacağı bir maçtan bahsediyoruz. Yani iki takımın enerjileri ve psikolojik yapıları çok farklı birbirinden. Galatasaray'ın böyle bir artıyla sahaya çıktığı bir derbiyi kazanması, coşkulu bir oyunla kazanması bence son derece önemli olur. Önümüzdeki yıllara da taşınabilecek bir psikolojik faktör çıkabilir buradan.
Evet, yani kesinlikle, e, hani belki puan anlamında, şampiyonluk anlamında bir önemi olmasa da bu derbinin, e, farklı sebeplerden dolayı önemi var.
Aynen.
Aslında Fenerbahçe tarafından da yani önemli bir ikincilik, e, maçı aslında bu. Yani Fenerbahçe bu maçı kazanamadığı takdirde sezonu üçüncü bitirme ihtimali de çok yüksek.
Aynen. Ya Fenerbahçe için de şöyle bir senaryo var Murat. Yani evet, şampiyon olamadığı bir sezonu Fenerbahçe eğer Nef Stadyumunda bir Galatasaray galibiyeti ve ardından Türkiye Kupası ile bitirirse son derece olumlu bir sezon sonu olur Fenerbahçe için. Yani şampiyon olamadığı bir sezonu Fenerbahçe ne kadar iyi tamamlayabilir? Bu kadar iyi tamamlayabilir diye yorumlarız burada büyük ihtimalle. O yüzden de bence Fenerbahçe açısından da son derece önemli bir maç. Yani rakibini, şampiyon rakibini gidip sahanda şampiyonluk kutlamalarından önce yenebilmek taraftara, camiaya bence son derece olumlu bir enerji yayar. O anlamda hani ben Fenerbahçe'nin de maça son derece asılacağını, son derece iyi bir mücadele sergileyeceğini ve beklentinin ötesinde de gergin bir maç olabileceğini bekliyorum.
Evet, yani Fenerbahçe'de mutlaka bugün, e, bu maçı kazanmaya çalışacaktır, kazanmak için oynayacaktır.
Kesin, tartışmasız.
Çünkü sezona da böyle hani nispeten iyi bir nokta koymak isteyeceklerdir. Hem Jesus hem de futbolcular anlamında diyebilirim.
Aynen. Aynen.
Tekrardan şöyle yorumlara döneceğim. Şimdi tabii abi bizim yayınlarımızın biliyorsun olmazsa olmazı böyle yazılan isimler, isimler üzerinden konuşmak ki izleyicilerimiz de böyle bir isim yazmaya başladılar. Hani maçı konuştuk, kutlamaları konuştuk. Önümüzdeki günlerde tabii bunlarla alakalı yine konuşacağız ama biraz isimlere de gelmek istiyorum. Çünkü izleyicilerimiz de biraz, e, bunları merak ediyor. Mesela Mesut Bey, e, sormuş. Kante zor, Tielemans çok para istiyor, hayırlısı demiş. Bu iki oyuncunun da Galatasaray'ın gündeminde olduğunu biliyoruz. E, senin yorumun ne olur yani bu konuda? Kante zor, Tielemans çok para istiyor demiş izleyicimiz.
Zor, evet. İki transfer de zor bir operasyon ama Galatasaray yönetimi bu sezon birçok zor transfer operasyonunu başarıyla yönetti. Bir hayali var Galatasaray yönetiminin ya da hedefi var diyeyim. Torreira, Kante ya da ve Tielemans'lı bir orta alan üçlüsü nasıl olur acaba diye şu anda teknik heyet, transfer komitesi e, düşünüyor açıkçası. Bunun hayali kuruluyor. Bunun hedefi konulmuş durumda. Tabii olur olmaz bilemiyoruz. Çok zor bir hedef tabii ki. Yani e, hem Kante'ni hem Tielemans'ın transferi ama şöyle bir artı var burada. İki oyuncunun da bonservisi elinde. Yani Galatasaray kulüp tarafıyla herhangi bir görüşme, pazarlık yapmayacak.
Evet.
Tamamen burada durum oyuncuları ikna etmek üzerine olacak. Tabii ki burada ekonomik sebepler ön plana çıkabilir. Oyuncunun istekleri ön plana çıkabilir. Yani konuşulanlar, İngiliz basında yazılanlar, çizilenler, evet, mesela Tielemans'ın dört milyon euro civarı bir maaş istediği, artı bu, buna yakın bir imza parası istediği şeklinde. Yine Kante'nin de tabii ki benzer istekleri olacaktır. Galatasaray yönetimi ekonomik anlamda hazır ya, kusura bakmayın vallahi bir internet gitti, bağlayamadım da.
Evet. Evet, yani biz de böyle, e, hem izleyicilerin biraz yorumlarını cevaplamaya çalıştık birlikte, e, biraz da sohbet ettik diyelim abi. Şöyle, yani zaten yayının da sonuna doğru yavaş yavaş geliyoruz. E, yine izleyicilerin de yorumları var. Mesela birisi şöyle bir şey yazmış. Yani umarım yayıncı kuruluş hani farklı programlar yerine direkt stadı canlı yayınlar demiş. Bu da tabii taraftarların bir isteği.
Yani bildiğim kadarıyla e, maçın ardından direkt beIN Sports Haber'den şifresiz yayına geçilecek. E, maç sadece şifreli yayında olacak.
Evet.
Yani kupa töreni, kupa töreni ve kutlamalar beIN Sports Haber'den şifresiz olarak yayınlanacaktır. Son dakika e, aksi bir gelişme olmadığı takdirde tabii ki.
Ee, şimdi Jardel isimli bir izleyici yazmış. Galatasaray kendi sahasında en son ne zaman yendi Fenerbahçe'yi demiş. Evet, yani Galatasaray'ın da özellikle iç sahada Fenerbahçe yenememe gibi bir durumu var uzun yıllardır.
sekiz, sekiz sezon.
En son sanıyorum abi Sneijder'in, Sneijder'in o iki gol attığı maçtı sanıyorum.
sekiz sezonu. Evet doğru. Bir de şöyle bir şey var. Galatasaray eğer bu akşam kazanırsa otuz iki yıl sonra bir lig sezonunda Fenerbahçe'yi hem içeride hem dışarıda yenmiş olacak. Bu da enteresan. otuz iki yıldır Galatasaray Fenerbahçe'yi iki maçta da yenemiyor bir sezon içinde. Yani şimdi hep diyoruz ya Fenerbahçe maçı önemsiz yorumları yapılıyor. Bakın ne kadar önemliymiş maç.
Evet.
Yani sekiz yıl sonra bir galibiyet artı otuz iki yıl sonra hem iç sahada hem dış sahada galibiyet.
Çok acayip.
Yani son derece önemli bir karşılaşma Galatasaray açısından.
Evet, onu da söylemiş olalım. Yani Galatasaray için, e, böyle hani her zaman konuşulur işte şu kadar yıldır yenemiyor, bu kadar yıldır gol atamıyor vesaire gibi. Mesela bu akşam Galatasaray kazandığı takdirde böyle bir durumda da, e, so-, bu durumda sonlanmış olacak.
Aynen.
E, şimdi yayının da şöyle sonuna doğru geliyoruz abi.
Tartışmasız.
Son olarak ben bir yorumu daha cevaplamak istiyorum. Veli Bey soruyor, Veli Kaplan. Sacha Boey yerine kim gelebilir demiş. Şimdi bu akşam muhtemelen Sacha Boey ve Nelsson'un son maçı olacak gibi duruyor abi.
De öyle. Yani bence Galatasaray taraftarı bu akşam Sacha Boey ve Nelsson'u son kez izleyecek Nef Stadyumunda. Ee, Sacha Boey giderse Mert Müldür yerine düşünülen isimlerden bir tanesi. Ancak sadece Mert Müldür gelse bölgeye bir ayrılığı, bir yabancı daha gerçekleşebilir.
Evet, bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Abi, e, çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların için. Böyle zor şartlarda biraz bu yayını gerçekleştirmiş, yapmış olduk.
Ben teşekkür ederim. Aynen, bayağı bir zor oldu. Kusura bakmayın.
Evet, izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Yani yayınımız kopmasına rağmen izlemeye, e, takip etmeye devam ettikleri için diyelim. Yorumları için de ayrıca teşekkür ediyoruz. E, Futbol Plus'a abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan da haberdar olabileceğinizi tekrardan hatırlatmış olalım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.